Hile kullanmak aykırı bir durum olduğu için genelde dikkat çeker. Bu durumu fırsata çevirerek bir haftada üç farklı platforma her gün bir video olmak üzere yirmi bir tane video atacağız. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Kullandığım hilede xhanger yazılım açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Şu ana kadar VAC ban yemedim, yememeye de devam ediyorum. Öncelikle hesap açmayla başlayalım. YouTube ve Instagram'da zaten bir hesabım var. TikTok hesabı açmalıyım. Hmm, yaratıcı bir isim lazım. Gökdelen Hileci. Evet, diğer platformlarda da adımı Gökdelen Hileci olarak değiştirdim.
Okulda rahatsız olduğunuz durumlar var mı? Varsa neler? Gökdelen yok.
Birinci gün. C S ikide hile kullanan bir insanın beni tanıma ihtimali olduğu için videoları ses kalınlaştırıcıyla yapacağım. İlk videomu gameplay, ses ve altyazıyla basit bir şekilde bitirip yedi tane aynı şekilde bu videodan yaptım. Tek tek videoları yükleyip bekleme zamanı. Birinci günün sonunda TikTok'ta sıfır izlenme, sıfır takipçi. Instagram'da yüz doksan üç izlendim, herhangi bir takipçi akışı olmadı. YouTube'da sıfır izlendim. Moral bozmak yok. İkinci gün. İkinci gün aynı şekilde ses değiştiriciyle bir video attım. TikTok'ta yine sıfır izlendim. Insta'da iki yüz altmış üç izlenip bir takipçi kazandım. YouTube'da da hiçbir şey olmadı. Motivasyonum Liza. Ünlü olup evleneceğim. Üçüncü gün böyle olmaz deyip yapay zekadan yardım aldım. Videoların seslendirmesini kadın bir yapay zeka yapacak. Videoları tekrar editleyip hazırladıktan sonra tekrardan üç farklı platformda videoları yayınladım. Ve bu yapay zeka olayı gerçekten işe yaradı. Üçüncü günün sonunda TikTok'ta iki yüz seksen izlendim ama hala sıfır takipçi. Instagram'da dün attığım video iki bin sekiz yüz izlendi. YouTube'da ise son attığım video bin yüz, diğer videoların izlenmesi de beş yüzü geçmişti ve YouTube yorumları şaşırtmadı. Dördüncü gün yapay zeka olayıyla devam etmem gerektiğini anladım. Metinleri kendim yazıp yapay zeka sayesinde seslendirdim. Bu garip şekilde izlenme getiriyordu. Videoları dikkat çekecek başlıklarla yükledim. Dördüncü günün sonunda TikTok'a dün attığım video beş yüz izlenmiş ve bir takipçim olmuştu. Instagram'da iki bin sekiz yüz izlendim, YouTube'da ise bin sekiz yüz izlendim. Beşinci gün. İlk günlere kıyasla en azından izlenmelerde artış var. Şöyle bir karar verdim. Tüm videolarımı yapay zeka ile seslendirecektim. Çünkü ses kalınlaştırıcı garip şekilde algoritmaya ters. Beşinci günün sonunda TikTok'ta toplam bin iki yüz izlenip beş beğeni aldım. YouTube'da ise bin sekiz yüz izlendim. Instagram'ı bilmiyorum. Altıncı gün yavaş yavaş videolar tutmaya başladı. Düzeni bozmayıp video atmaya devam ettim. Çoğu insan bir iki gün video çekip etkileşim almayınca video atmayı bırakıyor. Bu yanlış bir şey. Algoritmayı bozmayıp her gün düzenli video atarsanız ünlü olma şansınız çok yüksek. Altıncı günün sonunda YouTube'da gerçekten güzel izlenmeye başladım. Instagram idare eder, TikTok'a attığım video iki bin dokuz yüz izlendi ve beş takipçim oldu. Bu sanırım güzel bir şey ama yarın son gün. Yedinci gün. Bugün son gün. Bu zamana kadar aldığımız izlenme, takipçi, beğeni idare eder.
Bugün atacağım video kariyerimizi belirleyecek. Birçok ihtimal var. Video keşfete düşerek iki milyon izlenebilir. Belki de üç milyon. Belki de dört milyon izlenip beni bir platformda ünlü yapabilir. Ama üç izlenip bir kişinin beğenme şansı da var. Neyse, moral bozmak yok. Hemen son videoları yükleyip uyudum. Ve yedinci günün sonunda YouTube'da videom dokuz izlendi. Ama iki abonem var. TikTok'ta videom bin izlendi ve bir video üç bin izlenmeyi geçti. Instagram'da Instagram'ı bilmiyorum. Sanırım başaramadık. Ama siz yedi gün değil bir süre devam ederseniz ve bunu gerçekten isterseniz başarma şansınız var. Ama öncelikle üstesinden gelmeniz gereken bazı şeyler var. Eleştiri, kötü yorum. Bunlara hazırlıklı olmanız lazım. Sadece hile içeriği için değil, ne yaparsanız yapın, kötü yorum yapacak bir kişi çıkar. Onun ben anasını... Neden ünlü olmak istediğinizi bilin. Hedefinizi belirleyin. Bu işi para için mi, tanınmak için mi, saygı görmek için mi yapıyorsunuz? Bu soruları kendinize sorun. Bu soruları kendinize sormak sizi motive edecektir. Ben soruyor muyum? Hayır ama benim kendi tavsiyem şu şekilde. Tek bir dalda ilerleyin. Bir kanala hem C S videosu hem de vlog videosu falan yüklemeyin. Mal mısınız? Bakın gençler, sabırlı olmak en önemlisi. Zaten atacağınız ilk videolar büyük ihtimalle izlenmeyecek. Belki de izlenecek. Denemeniz lazım. Benim ilk videolarım üç, beş ama ilk attığım video güzel izlenmişti. yedi yüz falan, çok mutlu olmuştum. Adamsınız lan. Seviyorum lan sizi. Like atsanıza. Abone olun, like atın. Ben bu kodumun gameplay'ini videonun sonuna koymazsam olmuyor. Videoyu buraya kadar izleyenler de yoruma kırmızı mercimek yazsın. Kalp atacağım. Ufak bir reklamımı yapayım. Açıklama kısmından Instagram hesabıma ve Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Discord'uma gelin. Genelde orada takılıyoruz. Beni bulma şansınız var. Bir de sanırım şöyle yapacağım. Bu kanala artık haftada bir video atacağım. Çünkü yoruyor. Haftada bir ama kaliteli video. Ya da ayda bir ama öyle böyle kaliteli. Şaka yapıyorum oğlum. Haftada bir atarsam atarım. Yani haft- iki haftada bire düşmez diye düşünüyorum. Sınav haftasına giriyoruz. Atacağım videolar bir tık kötü olabilir. Yani kötü olmaz da böyle düzgün video olmaz. Anı videosu falan atma şansım var. Anı videosu, gerçi on altı yaşındayım ben, daha ne anısı. Ben bir daha gameplay videosu atmamaya yemin ettim. Kim, kimin şarkısıydı lan o? Neyse gençler, sizin varsa bana bir video konusu, video fikri öneriniz açayım, yorumlara yazabilirsiniz. Ben bayağıdır şeyi söylemiyorum. yüz elli like'da H V H videosu gelecek diye söylemiyorum. Bunu yine videonun başına yazacağım. Bu videoya yüz elli like gelsin, size H V H videosu atacağım. Rahatta kalın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.